Oh, canım sıkıldı. Bu oyundan çıkayım bari. Of of, oyun Roblox'ta oynayacak hiçbir şey yok. Bu ne bakayım? Bu ne? Oo, gerçekten korkunç ama bu adamın videolarını çekebilirim. Ama korkunç olan yerleri sansürlerim arkadaşlar. Yani burada böyle diyorum ama neyse, herkese merhaba. Bugün şkidibi toilet bakacağız arkadaşlar. Yani nasıl bir şkidibi toilet ne diye soracaksınız. Şibidi dop dop yes yes diye dans eden adamımız var ya. İşte onunla tuvaletini birleştirmişler arkadaşlar. Şkidibi tuvalet. Gördüğünüz üzere Slenderman gibi olduk arkadaşlar. Bu nasıl bir boy? Arkadaşlar bize şu an şkidibi tuvaletler saldırıyor yani, ne saçma bir şeyse.
Doğru diyor.
Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz, öleceğiz. Lan gördüğünüz üzere öldük. Wave 1, yani wave ne demek? Dalga demek arkadaşlar. Wave, dur lan. Dur, kapat sesi, kapat, kapa kapa. Arkadaşlar bunlar bizi öldürüyor arkadaşlar. Çok gördüğünüz üzere hayatta kalmaya çalışıyoruz yani, nasıl bir şeyse. Elimizde bir silah var, onları vurmaya çalışıyoruz. Şimdi anladım. Gelin sizi öldüreceğim lan.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Saldırın arkadaşlar, saldırın. Arkadaşlar bu nasıl oyun? Kendi takım arkadaşımıza vurabiliyoruz mu? Sanırım vuramıyoruz. Yani eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Lan ya ıskaladım ıskaladım. Bunlar gerçekten korkunç. Belki videosunu gizleyebilirim. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Biz bunun farklı farklı oyunlarına da tabii oynayacağız. Şu an 40 para yapmış bulunmaktayız. Yani 55 para yaptık. Neyse, ben bu oyundan çıkıyorum. Ve gördüğünüz üzere şkidibi toilet. En popüler oyuna girelim arkadaşlar. Yeni tuvalet morfleri diyor. Tuvaletle alakalı çok şey göreceksiniz. Yani bu videoya uyarı koyacağım. Videoda normal video değil. Ben bunu görmüştüm aslında. Tuvalet tankı var burada. Tuvalet tankı. Tuvalet tankı ne? Saçmalamış oyun biraz ama. Neyse, biz kamera drone'u var. Kamera diye de bir karakter var. Yani kameraların düşmanları bunlar arkadaşlar. Yani umarım anlatabilmişimdir. İkisi birbirine düşman. Arkadaşlar evet. Ve arkadaşlar geçen ki attığım şey videosuna yeterli fart race clicker, osuruklu race clicker'a
Ayıp oluyor ama ha.
yeterli ilgi görülmemiş. Fart race clicker'a yeterli ilgi görülmemiş. O yüzden ikinci bölümünü de çekmeyi düşünmüyorum şu an. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Bunun amacını anlamadım. Tuvalet shop'u diyor. Burada zengin tuvalet, aktör tuvalet ve sakallı tuvalet, tablet tuvalet, elegant bilmiyorum arkadaşlar, İngilizce zayıf bende. Default sıradan tuvalet, altın tuvalet. Altın tuvalet de burada.
Yani açıyoruz böyle. Buradan kapağı indirdik.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Burada ne var? Gel, evet. Bir tane daha altın tuvalet var burada. Bunun da tipe bak. Bir tane daha altın tuvalet yatıyor. Güzel abi. Böyle top <coughs> öksürdüm az önce. Burada da bir tane altın tuvalet var. Biz böyle altın tuvalet mi toplayacağız? Bunu arkadaşlar oyunumuz gitti. Neyse ben başka bir oyuna gideceğim. Şimdi yeni bir oyuna geldik. Bu oyun bir nevi savaş oyununa benziyor. Lan beni dünyanın dışına fırlattı. Ayı bile gördük arkadaşlar. Ay bile gördük. Ayı bile gördük.
Ayı bile gördük. Ayı bile gördük.
Yani bu repliği <laughs> arkadaşlar stres şarkı gibi dönüyoruz arkadaşlar. Şkidibi tuvaletle hiçbir alakası yok. 2017 modasına hala ayak uydurmaya devam ediyoruz.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar ben oyunun düzelmesini bekleyeceğim. Evet düzeldi gördüğünüz üzere beni bazı insanlar vardı. Biz kameraman olduk. Kamera adamı olduk. Şu an tuvaletlere vurmamız lazım. Yani gördüğünüz üzere böyle korumalığımızı güzel yaptık. AK-47 arabiliyormuşuz arkadaşlar. Tamam tamam. Doğru düzgün konuşacağım. Buraya da kale inşa edebiliyormuşuz. Gayet iyi. Hançerle saldırmanın hiçbir gereği yok. Bu bildiğin o zombi oyunu arkadaşlar. O bildiğiniz zombi oyunu. Zombi oyunu. Evet arkadaşlar o zombi oyunu. Çıkayım ben. Evet yeni bir oyuna girdik. Bu takım seç diyor. Robux isteyeceği belli. Kameracı mı şkidibi toilet mı? Tabii ki arkadaşlar ben kameraları seçiyorum. Ve son oyunumuz herhalde tuvalet öldüren bir şey aldık. Direkt arkadaşlar bu nasıl bir oyunsa. Ben tuvaletleri seçtim herhalde, anlamadım.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar arkamızda Sonic var. Arkadaşlar ne alaka, Sonic'li olduk tuvaletler olarak. Kameramanları yeneceğiz arkadaşlar. Kameramanlar öl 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 öl. İlk kameramanımızı öldürdük gördüğünüz üzere. Sifonu bastık üstüne. Sana canım yok. Var ya tek vuruş yaparsan bozuşuruz. Gördüğünüz üzere kameraman öldürdü bizi. Neyse biz bu oyundan da çıkalım. Kameraman olsak da kameraman da olup savaşabiliyorsun. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.